Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber efekt
Kral PUBG.
Kral PUBG ile vs atacağız.
Açıklamaya da koyar.
Açıklamaya koyacağım.
Silah. Silah kısıyor.
Şunları kıstık. Odamızı kuralım.
Çağır beni. Başla. Bakalım vs nasıl geçecek. M4 bu arada. M4. Neden ki? Çekti mi?
Gelirim dedi.
Ses full ya abimiz.
O dokununca.
Evet. M4.
Oğlum ben senin ayak sesini nasıl alacağım?
Ben de seninkini alamıyorum ki oğlum.
Ayak sesini alamayacağım.
Ses nerede? Ben de ses yapayım. Bendeki hepsi full.
Aa bu ne? Na.
Hı.
Eski kontroller var. Dur. Dur.
Eski derken?
Eskiden kullandıklarım. Bu ne lan?
Kaydet.
Kaydetme. Benim kontrolüm bu değil ki. Bu da değil ki.
Tamam yap hadi, bekliyorum hızlı bak süremiz bitiyor.
Yapma. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu buraya, şunu şuraya.
Yapmaya nasıl dokunuyorsun oradan?
Dokunuyorum ya kardeş. Şunları büyüt. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Uygula şu anki kaydet. Sonra takım var. Ya bu ne oğlum?
Şey yapacaksın oğlum.
Ha, klasik üçüncü şahıs. Şunları falan büyüteyim. Şunu alayım şuraya.
Hadi oğlum.
Büyüt.
2 saattir ayar mı yapacaksın?
Aynen.
<laughs>
Aa, taktik. Ya HS bir kere kafama vurmuş.
<laughs>
Otomatik toplama kapalı ya.
Apartmanda kanalı ilk ben açtım.
Yok, daha önce de açmıştık biz.
Vallahi.
Kapattık.
Bana ben ilk açtım diyeyim.
Ananı. Git lan. Ya yumruk yok. Ah helal lan abi. Ne diyeyim?
Kayma kapalı mı açık mı?
Kapalı.
Bekle aç. Kapatayım ben. Kayma arena kapat. Ne bekliyorsun oğlum? Oy canım kaç ya.
Tavamı alacağım. Aldık.
Tam patlıyordu.
Ben info da veriyoruz.
Çok sıkıntıyım ben bu arada.
Ah. Jiroskop açık mı?
Açık.
Açık şu. Hareket etme butonu çok küçük. Ucuma gitti.
Of ya tam sıkıyordum sıkamadım ya. Kar 98'e geçeceğim ben. Ha, Kar 98 yokmuş. Sende var mı bu? Uy. <laughs>
Öbüründe var. İkimizin de canı az. Ah.
M4'e geri geçeceğim. Çünkü bu silah şey var sanıyordum. Silah bıraktım yanlışlıkla. İlk M4, ilk M4 oynuyorum. Beni vs atmak isteyenler kanalımın en son videosuna şey yorum yazabilir. Yumruk var mı?
Yok.
Olsun mu? M4'e geri geç.
Atamadım, tava geldi. Ah. Lan.
Canım bir.
Değil yalancı.
Bir.
Lan.
Bir. Di. Dolmuştum.
Mami'yi çağırsaydı.
Hı?
Mami.
Çağır. Ananı avradım. Aa, aa, canı bir lan.
9 mermi.
Aa, bir mermiydi.
9 mermi aldım. 9 mermi de aldım.
Bakma lan. Başla. Nasıl vuruyorsun lan göstermeden?
Sır.
Ama öyle artık. Yani.
Gel şimdi. Şarjım kaç Berat?
84. Oha, ne ara düşmüş.
89.
Isır değil, bebek var.
Ama nasıl? P90 çekiyorum ben.
Çekiyor mu abi? Ya pompalı çekti.
Pompalı da ben hiç yaramazsın kanka. Bir de şuradan kayma aç.
Ben de P90 çekeceğim o zaman.
Çek. Sen de pompalı çek.
Yok ki. <laughs> Seçmemişim. Ne lan?
Hı?
Ne yapıyorsun baba kurban?
Ya bakma bana.
Benim silah çektim. <laughs> Beni almak abim videosu. Bir de M249 çektim.
Lan o yasak.
Tamam. Şaka yaptım. Oy. Baba kurban.
Baba kurban.
Tamam lan geri P90.
P90.
Şaka şaka. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Harbi kim iniyor lan?
Baba hayran. Uçtu la bomba.
Harbi lan. Sen niye ölmüyorsun? Senin canın kaç lan?
Bir.
Allah Allah. Yenildik la.
Ama daha pusarak oynuyorsun abi. Akıllanmadın mı? Akıllanmadın mı? Pusarak oynuyorsun.
M200 var mı?
Yok dedik ya. Oğlum niye alıyorsun lan? Ah.
Ya ölmüyor.
Sonradan M4'ten çıktık. Pompalı P90'a geçtik.
Bende pompalı yok ama.
Nasıl yok oğlum?
Ana can var şu an, canı bir lan. Neyse artık yenildik yani, yapacak bir şey yok.
Bir sayı salayım mı lan? Yok.
Ama aldırtmam yani son sayıyla ha. Neyse, yarın bir daha gelecek video. İnşallah beğenmişsinizdir çabamıza göre. Hadi bay bay.